Evet, canlı yayınımız başlıyor. Sevgili Ali Kerim Öner'le birlikte maçın anlatımında birlikte görev alacağız. Tüm futbol severlere, ekranları başındaki izleyicilerimize merhabalar.
Merhaba Atan. Biz de en az seyirciler kadar sabırsızlanıyoruz. Atmosfere bakılırsa bayağı heyecanlı bir maç bizleri bekliyor.
Evet, şimdi de takımların saha dizilişleri geliyor ekrana. Evet, hemen dönüyorum. E, hocam bir yorumunuz var mı?
Bu maçın anahtarı bence dönen toplar olacaktır. Özellikle hücum sonrası ve orta sahada kazanılan topları ve pozisyonları iyi değerlendiren takım golü de bulacaktır.
İki takıma da başarılar diliyoruz ve mücadele başladı. Sanchez, Eren, Sane. Diğer kanada attı topu ve oyuna genişlik kazandırdı. İlkay Gündoğan. Yunus. Uzaklaştırma denemesi cılız oldu biraz. Tamam, kapadım. E, karşılaşmanın önemli anlarını, tartışmalı pozisyonlarını ve gollerini türkçe spiker nokta com adresinde maçtan hemen sonra izleyebilirsiniz değerli izleyiciler.
Pası aldı.
Baktı kaleye. Kaleyi düşündü. Affetmedi ve gol, gol, gol. bir sıfır skor. İzlemeye doyulamayacak akıl dolu şık bir gol izledik. Golle başladık maça.
Raggi. Kenardan atak başlıyor. İlkay Gündoğan. Topla ilerliyor. Sane. Kaleyi düşünebilir. Kaleyi düşündü. Kötü ama mantıklı bir vuruş. Uzaklaştırıldı top. Güven. Sanchez. Abdülkerim. Wilfried. İlkay Gündoğan ileri oynadı. Sane. Evet, bir asisti var maçta. Eren. Attı şutu. Tam zamanında müdahale. Top bir anda boşta kaldı ama savunma son bir müdahaleyle tacı attı ve tehlikeyi şimdilik uzaklaştırdılar. Teknik direktör kaleciye fena baktı bu arada. Bir taş daha. Sane. Orta mı yapacak? Hayır, şut. Vuruş savunmaya da çarparak dışarı. Ceza sahasını ortaladı. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Eren. Top taca gitti. Pas isabetsiz. Karşı atak şansı. Atak devam ediyor. Yalnızları oynuyor orada. Kimse gelmedi yardımına. Yunus. Pas istemişti, şimdi aldı. İlkay Gündoğan. Sane. Destek bekledi. Kaleye baktı. Kaleye! Şut dışarı. Bulmuyor kaleye vuruşu. Lucas. İlk yarım saatlik süre geride kaldı. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir.
Taca gitti top. Top dışarı gitti. Kaleci vuruşu yapılacak. Abdülkerim. Wilfried. İlkay Gündoğan. Sane. Fakat kaybetti topu. Sert vuruş. Ve gol! Roket yolladı adeta. Enfes bir gol attı. Şutu ağlarla buluştu ve müthiş bir gole imza attı. Bu gol farkı ikiye yükseltti. Savunmanın hatasını affetmedi. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Wilfried, İlkay Gündoğan, Lucas, Sane. Doğrudan kaleye. Kaleci bırakmıyor. Şık kurtarış.
Kaleciye diyecek laf yok.
Ortası içeriye doğru. Topla ilerliyor. İlk yarıda son bölümdeyiz. beş dakika sonra hakemin ilk yarıyı sonlandıracak düdüğünü çalacak. Hala bırakmadı topu. Sıfıra indi orta şansı. Orta! Rastgele bir vuruşla tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar topu. Raggi vurabilir. Raggi etrafına bakıyor. Ve düdükle birlikte ilk yarı sona eriyor.
İlk devreyi iki sıfır kapattık. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Alanyaspor Galatasaray mücadelesindeyiz. Victor, Eren, Sane. Sert aldı, hakem faulü verdi. Ortası ceza sahasına. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Ara pası. Sane. İlkay Gündoğan. Yunus. Köşe bayrağına doğru süzüldü. Tehlikeli bölgede tehlikeli hareket. Hakemin kararı serbest vuruş. Verdi. Hakem penaltıyı verdi. Beyaz noktayı işaret ediyor. Çok net bir penaltı olduğunu söyleyebiliriz. Penaltı beraberlik getirecek mi? Şut ve gol! Böyle bir fırsatı kolay kolay kaçıracak bir golcü değil zaten. Affetmedi, attı penaltıyı. Skor üç sıfır. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. İlkay Gündoğan, Yunus, şık paslar. Verkaç başarılı. Sane.
İlkay Gündoğan. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Tek başına gidiyor. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Yunus. Maçın altmışıncı dakikası daha geride kaldı sevgili seyirciler. Şut pozisyonunda aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Kaleye bakıyor. Güven. Pası aldı. Sane. İlkay Gündoğan. Radji. Şimdi bir orta şansı. Orta yerden sert. İleri oynadı. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Sane. Yunus. Yunus. Kaleyi yokladı. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Atak devam ediyor. Güven kaybetti topu. Bu müdahaleyi faul olarak yorumladı hakem. İki takım da aynı anda birer oyuncu değişikliği yapıyor. Abdülkerim. Wilfried.
elli üç numara.
Barış.
Eren. Barış. Barış. O yüzde yüz gol pozisyonu ve gol! Affetmedi. Tek kale maç şeklinde geçen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Hasan, teknik direktör saçını başını yoldu kenarda. Savunma oyuncuları maçtan sonra bu golün hesabını nasıl verecek ben de merak ediyorum.
Üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı. İnanılmaz bir golcü. Mücadele devam ediyor. İkili mücadeleyi durduruyor hakem. Biraz salaş bir müdahale geldi. Biraz kontrolsüz girdi ve faul. Sarı kart çıktı ama kartlık bir faul müydü emin değilim. Sen ne dersin hocam?
Sarı kart doğru bence. Ee, hakem kitaba uygun bir karar verdi. Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
İki değişiklik birden yaptı teknik direktör. Şimdi izin geldi ve iki yeni oyuncu da sahada.
Zaten sarı kartla oynuyordu. Değişiklik kararı yerinde olmuş.
Silva! Şutu gol!
Müthiş gerçekten.
Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser. Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın.
Oyunu okuyabilmek, ileriyi görebilmek çok büyük bir meziyettir. İşte tüm bu özelliklere sahip teknik direktör var karşınızda. Çok iyi okudu oyunu ve yerinde bir değişiklik yaptı. O da gitti golünü attı.
Az önce girdi oyuna ve gitti golünü attı. Çok yerinde bir değişiklik olmuş gerçekten de.
Golden sonra santra yapıldı. Fark kapanıyor gibi ama yine de pek kolay gözükmüyor açıkçası. Hakem o bölgede ve faulü verdi.
Sarı olması lazım.
Hakem elini cebine attı. Sarı mı? Hayır, kırmızı. Kırmızı gösterdi. Attı oyuncuyu. İtirazlar var. Teknik direktör delirdi kenarda. Karara çok büyük tepki gösterdi.
Orta! Uzaklaştırıldı. Attı şutu. Tam bir hayal kırıklığı yarattı bu vuruşu. Başı yerde, görev alanına dönüyor şimdi.
Net pozisyona harcadı.
Abdülkerim. Wilfried. Mario. Gabriel. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Şut! Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Gabriel. Kaleye yöneldi. Ama kaptılar topu. Çaktı şutu kaleye. Çok tehlikeli hareketler bunlar. Raggi. Silva. Aradan bir pas düşüncesi. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. İlkay Gündoğan.
Müthiş pas.
Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Uzaktan denedi şansını. Ortası içeriye doğru. Top çok yüksek. Rastgele bir vuruş ve uzaklaştırdılar topu. Evet, duyduğunuz düdüğün sesiyle ve doksan dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Bu gecelik de bizden bu kadar. Dilimizin döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Ben ve yorumcumuz Ali Kerim Öner. Evet, artık gidelim mi? Evet, tamam. Herkese iyi geceler diliyoruz. Biz de eve gidip bir ekstrem atarız hocamla.